Allah kahretsin ya. Allah böyle Allah salak bir gol yok. Anasını a*** ya. Anasını a*** ya? ya. İzzet niye sinirlendin bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika ya sus ya. Ne olur sus sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? He şampiyon ya. olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacahit. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Boris mu ya? yaptın sen? Ha Boris yaptım. Boris evet. yaptım. Ya kaç şu Ne çekiyorsun sen ya? İzzet kendine gel ya. İzzet'in az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakika elli hadi abi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalo. Hadi tanrını yani, evet, televizyon gibi ama bu televizyonu Niye kapanıyorsun sen ya? A atıyoruz atıyoruz a hadi o. hadi Hadi geçiyoruz bir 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 Beş futbolcumuz da ceza alan içerisinde Gol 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 Kendi işaretini verdi Çalar o Ananı s*** gitti ya bak a*** Seda. Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken bir ses var be Lanetin çöktü a*** bir televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudubet kare. Giriyor. Aman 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 aman. Geldi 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 geldi. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Koca faal yok mu? Senin bunu atladığını s**eyle gittin. Kale gittin. Seda. Son anda Hakan Bantra ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir, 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 bir. bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Topu hadi, alakalı. hadi. Ç Allah belanızı versin. <laughs> ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun lan benimle? Ha? <laughs> lan! Allah'ın belası televizyon. Benle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne <laughs> ya. Of. Bu da ne ya. Ayak koyan Gökhan Gönül. Mandzukic. Yanında Ozan var. Ozan. Topu kurtardı. Sen, sen de döküp Ananı avradını a**sın. Sen de döküp. Sen de döküp a**sın. Gökhan. Bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi hadi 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 hadi. hadi. Geldi geldi geldi. Geldi doğru doğru. geldi. Doğru. geldi. Doğru.

Şurayı da, şurayı da. Sen ya. Şampiyon oldum. Şampiyon. Ne şampiyon Gel gel bak. Deli misin sen? Bak gel, şampiyon oldum. Bak. Sen kendine misin ya? Şampiyon oldum ya. Ha Facebook'a girmek istiyorsan. Al canım. Manyak mısın ya sen? Facebook'a girersin. Facebook'a girersin.